Yavaş. Ayrancı geldi. Dur ben düşmüyorum. Gel abi, gel abi. Ayran beleş.
Allah Allah.
Evet, ayran, ayran. Ben işgale veriyorlar. Sanki ben ez, esrar eroin satıyorum. Niye bana işgaliye vermiyorlar? Ayrancı geldi. Doldurun. Ben şimdi onlara ayran yapamadığım zaman ben kendimi baya baya yani böyle üzüntülü hissediyorum. Ben bu ayranı yapmak zorundayım çünkü onları memnun etmek zorundayım. Zabıtalar geldi benim tezgahımı yerle bir ettiler. Bugün beş gündür millet arıyor ayran var mı, ayran var mı? Ben de diyorum ben hastayım, ben rahatsızım. Tezgahımı zabıtalar kırdı. Sırtımda taşıdığım tezgahı sırf ayran isteyenlere ayran dağıttım.
Bu şekilde taşırken zabıta gelirse ne yapacaksınız?
Zabıta bu şekil gelirse benimle birlikte götürsün. Nasıl benim tezgahımı ihmal ettiyse inşallah beni de götürür. Canlı canlı ihmal eder, ben de kurtulurum.